İçerisinde bulunmuş olduğumuz bu kritik durumu sıfır noktasına yaşayan siz değerli sağlık çalışanları. Sizlere ne kadar teşekkür etsek azdır. Sizlere minnettarız. Bu alkışlar sizin için. Evde kal Bodrum.
Hayatları pahasına gece gündüz demeden çalışan, başta Bodrum Devlet Hastanesi olmak üzere bütün sağlık çalışanlarına sevgilerimi sunuyorum ve onları alkışlıyorum.
Wash your hands, don't touch your eyes, your nose and mouth, and please stay at home. For health workers.
Sevgili büyüklerim, canım arkadaşlarım, ülkemizin başındaki koronavirüs hastalığı sebebiyle gece gündüz bizlere hizmet eden sağlık çalışanlarına teşekkür ederiz. Sağlığımızı ve diğer insanları korumak için haydi Türkiye, evinde kal.
Hayatlarını bizler için tehlikeye atan sevgili sağlık çalışanları. Geçirmekte olduğumuz bu zor günlerde gece gündüz demeden bizlerden emeğinizi esirgemediğiniz için hepinize minnettarız. Hepiniz ayakta alkışlanmaya değersiniz.
Onlar bizim hayatımızı düşünürken biz de onları düşünelim. Sağlıkçılar için sağlıkla kal, evde kal.
Tüm dünya gibi ülkemiz de koronavirüsle mücadele ediyor. Türkiye aldığı önlemler ile bu virüsün üstesinden gelecektir. Şimdi hep birlikte bu salgından kurtulma zamanı. En yüksek risk altında olan ancak geri adım atmayan tek topluluk sağlık çalışanlarımız. Ben de bir hemşire kız olarak siz değerli büyüklerimizden evde kalmanızı rica ediyorum. Bu küresel sorunu aşarak biz çocuklar da çok özlediğimiz okullarımıza sağ salim kavuşalım.
Türkiye'deki bütün sağlık çalışanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bizler için gece gündüz çalışıyorlar. Bizler de bütün çalışanlar için ve sevdiklerimiz için evde kalmalıyız. Evde kal Bodrum.